Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte balık tutmaya geldik. Bugün ikinci günümüz.
Zaten şuraya
Ee, dün, dün kaç saat biz balık tutmaya çalışmıştık? Ee, dün
Yani akşam beşten gece on ikiye kadar.
yani on ikiye kadar balık tutmaya çalıştılar. Ben de oturdum. Ama balık falan tutamadılar yani. Şu anda şöyle bir yere geldik. Bayağı bir güzel. Çok güzel. Şimdi ben manzaranın tadını çıkarırken onlar da hazırlandılar ve balık tutacaklar. Attım ağzına, gitti boğazına. Hüseyin Yıldız sözüdür. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bir şey söyleyin.
Al. Oğlum koptu.
Bana bağırıyor gördünüz.
Hadi hadi.
Aa.
Hadi gidiyoruz. Çalışın. Size biraz etrafı göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar yanımdan insanlar geçti, çok utandım. Oh mis gibi hava. Oh, bir de yemeğimiz olsaydı çok iyi olurdu.